İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde üç yüz elli bin polisimiz var, emniyet teşkilatı üyemiz var. Bu kardeşlerimiz gecesini gündüzüne katıp bu memleketin hakkını, hukukunu korumaya, bu ülkede insanlarımızın, milletimizin huzurunu, emniyetini ve güvenliğini temin etmeye gayret ediyorlar. Şimdi önümüzde bir mesele var. Emniyet teşkilatındaki bütün arkadaşlarımızın maaşlarının yattığı bir banka var. Geçtiğimiz üç yıl içerisinde bu maaşlar Vakıfbank'a yattı. Ve bunun içinde her dönem bir promosyon ödendi. Şimdi bu dönem kapandığı için önümüzdeki haftalarda yeniden bir ihale yapılacak. Ve bu ihaleyle hangi bankaya maaş yatacaksa bunun kararı verilecek. Ekonomistlere çalıştırdık. Konuyu bilen arkadaşlara da sorduk. Ortalama bugünün şartlarında ihaleyi alacak olan bankanın bir defaya mahsus olmak üzere emniyet teşkilatı mensubu kardeşlerimize en az üç yüz bin liralık bir promosyon vermesi gerekiyor. Çünkü üç veya dört yıl boyunca onların maaşlarından çok ciddi bir ekonomik katma değer kazanıyorlar. Buradan İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Bu ihalenin şeffaf bir şekilde yapılması lazım. Açık bir şekilde yapılması lazım. Ve emniyet teşkilatındaki kardeşlerimizin hakkının, hukukunun korunabilmesi için gerekenin yapılması lazım. Ben İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili olarak bu sürecin takipçisi olacağım. Ve altını çizerek söylüyorum. üç yüz bin liradan aşağı bu promosyon çıkacak olursa bunun için en fazla itirazı bizden duyacaksınız. Ve bu ihaleyi alacak olan veya alma ihtimali olan bankalara da sesleniyorum. Dünyanın parasını kazanıyorsunuz. Bu milletin sırtından milyarlar, trilyonlar kazanıyorsunuz. Allah aşkına emniyet personelinin üç kuruşuna göz dikmeyin. Oturup orada üçün beşin hesabını yapmayın. Elinizi cebinize koyun. Bu topraklardan, bu milletten para kazanıyorsunuz. Ve o parayı kazanırken de sizin emniyetinizi, güvenliğinizi bizim emniyet personeli arkadaşlarımız sağlıyor. Onun için verebileceğiniz maksimumunu verin. üç yüz binden aşağı olursa bu konuyu meclis gündemine getirip tek tek bunun araştırmasını ve soruşturmasını yapacağız. Sonbaharı bekliyoruz ve bunun takipçisi olacağız.